Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Chrono Force oyununu getirdim. Chrono Force oyunu arkadaşlar bir Immutable oyunu ve Immutable oyunlarından belki de en büyüğü olma yolunda gidiyor. Çünkü ilk gün arkadaşlar server'a 10.000 kişi girdi ve gerçekten server'ı çökerttiler ve artık yeni yeni oynayabiliyoruz. Nasıl airdrop kazanacağımızı, neler yapacağımızı sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şu anlık testte oyun gerçekten güzel olmuş. Bir arkadaşlar multiplayer action RPG oyunu arkadaşlar deyip videomuza geçiyoruz. Twitter'da paylaşacağım, YouTube'da da paylaşacağım ama like'larınızı, RT'lerinizi ve yorumlarınızı yaparsanız Twitter'dan, YouTube'dan da aynı zamanda beğenirseniz çok sevinirim deyip anlatımımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar Chronoforge'u tamamen ücretsiz oynayabiliyorsunuz ve NFT'leri gerçekten çok pahalı, güzel bir oyun. Nasıl airdrop kazanacağız arkadaşlar? Buna gelelim, bu çok önemli. Öncelikle oyunu arkadaşlar Discord'larında indiriyorsunuz. Chronoforge Discord'larına geldiniz ve Measure Input kısmından buradan indirebiliyorsunuz. Burada indirdikten sonra masa üstünde bir klasör açıp bunu RAR'dan içeri çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra oyuna girişiniz hazır. Oyuna girerken arkadaşlar bize karakterler seçmemizi istiyor. Burada serverlar var. EU seçiyorum. Mage seçebiliyorsunuz. Yeni karakter oluşturabiliyorsunuz. Knight vesaire seçebiliyorsunuz. Ben Mage tercih ettim. Ama bütün karakterler güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim. Oyunda kendinize oyun arkadaşı arıyorsanız Discord sunucumuza gelip birden çok oyunu oynayan komünitemize de katılabilirsiniz aynı zamanda. Discord'un linkini de alta koyacağım dostlar. Şimdi oyuna girişte Enter Game diyoruz. Oyunda bir karakterimiz var ve dungeon'lar dönüyoruz. Dungeon'lara dönerken level atlıyoruz. Skill'lerimizi geliştiriyoruz ve belli başlı görevler yaparak testte oynayan, görevleri yapan herkes token kazanacak arkadaşlar. Bunu da hemen nasıl yapılacağını göstereceğim. Bir oyuna girelim aynı zamanda ve bu görevleri de nasıl yapacağımızı gösterelim. Hemen oyuna giriş yapıyoruz. Oyunun oynanışı bir göstereyim. Sonra airdrop görevlerinden bahsedeceğim. Sizin de ilk gün rekorlar kıran bir oyun arkadaşlar. Burada karakterimiz var. Space'te böyle zıplayabiliyor ve skill'ler atabiliyoruz. Şimdi ben size kolay bir dungeon'a gireceğim. Buradaki zor dungeon'da Ice Dungeon'ıydı. Şimdi şurada bir kolay dungeon var. Oraya girip sizlere göstereceğim nasıl oynanıyor. Kolay, bak şurada, burada karakter var. Dungeon'ları bitirdiğimizde itemleri gelip buna satabiliyoruz. Burada da arkadaşlar bu dungeon'a girip yaratıkları keserek dungeon'ın üst katlarına çıkıp boss'u kesmeye çalışıyoruz. Boss'u kesersek de dungeon'ı tamamlıyoruz. Dungeon'ı tamamladığımız zaman ne oluyor dostlar? Dungeon'ı tamamladığımız zaman da görev yapmış oluyoruz ve itemlerimizi alabiliyoruz. Burada mesela item çıkartıyoruz. Burada bir tane adam attı oyuncumuza. 3 kişi oynanıyor. Hemen ateş ediyorum mesela böyle gördüğünüz üzere. Hemen yerde itemleri topluyoruz ama itemler şu an bize gelmiyor. Size bir mükemmel bir skill atayım o zaman. Zınk. Evet. Slotlar benim adama dalmadığı, bana daldığı için biraz şey oldu. Orada bir skill'i kötü attık ama sorun değil. Burada arkadaşlar itemleri alıyoruz. Bu itemler dungeon'ı tamamlarsak bize geliyor, yoksa bize gelmiyor dostlar. Hemen bir slot görüp tek atayım sizlerin gözü önünde. Şurada mesela slotlar var. Hemen mage'im. Ben mage'im. Mage'de hemen şöyle vurdum. Tık, öldü hepsi gördüğünüz üzere. Şunları da şu skill'imi atayım da niye böyle oldu?
Evet, size niye ben skill, niye böyle oluyor skill? Evet, skill'i boş verdik. Hemen böyle bir skill attık. Şöyle Q skill'imizi de atalım. Böyle skill'lerle buraları geçmeye çalışıyoruz. Çok kolay bir şekilde geçebiliyoruz hemen buralara. Böyle dungeon'ı itemler alıp amacımız dungeon'ı bitirmek. Şöyle biraz daha oynanışı göstereyim. Mage'in oynanışı böyle gayet güzel. Ama diğer karakterler de güzel. Hepsini kastığınız zaman güçleniyor. Bizim bir tane daha adam gelmiş. 3 kişi dungeon dönüyor. Oyuncu bulursa size atıyor oyuncuları aynı sınıftan. Şöyle rastgele bir eşleştirme sistemi var ama arkadaşlarınızla birlikte girip aynı anda basarsanız eşleşebiliyorsunuz derken bunlar kaçtı. Şunu niye böyle yapamıyorum? Aynen yaptım. Bu da başka bir skillim, göstereyim sizlere. Böyle atıyor da şu an yaratıkların içine girdik. Bu yaratıklar level'ım benim yüksek diye bunlara göre az eks veriyor. Şöyle kesmeye devam edelim. Şöyle bir vuralım. Evet. Gelen hepsi ölecektir buraya. Aynen öldürdük. Okçu işlerine girdi, ölecek büyük ihtimal. Evet, öldü o. Onu arkadaşlar F tuşuna basarak canlandırabiliyoruz. Böyle kolay bir şekilde canlandırmada yöntem var takım arkadaşlarımıza. Healer da güzel. Onu da oynayabilirsiniz. Böyle bir şekilde oynuyoruz. Şimdi airdrop kısmını nasıl kazanırız onu göstereyim. Oynanış bu şekilde arkadaşlar. Oynanış böyle yeter. Şu anlık dungeon'dan çıkıyorum. Oyundan çıkma tuşunu kullandım. Böylelikle oynayabiliyoruz. Hani oyunda yapılacaklar bu kadar. Ekstra detaylarınız varsa Discord'dan da sorabilirsiniz. Şimdi airdrop nasıl kazanacağız arkadaşlar? Şöyle göstereyim sizlere. Chronoforge kısmına girdik ve games.gg'de görevler var arkadaşlar. Buraya öncelikle üyelik açıp bağlanıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan MetaMask wallet'ımızı bağlıyoruz. MetaMask wallet'ımızı bağladıktan sonra oyunda burada wallet kısmına basıp buradan da wallet'ımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Ben buraya da MetaMask bağladım. Immutable wallet'ımı bağlamadım. Neden? MetaMask'ta da olacak demişler. Zaten burada üstünde, ödüllerin üstünde poligon işareti var ama ben yine de sordum moderatörlere, sıkıntı olmaz dediler. Çünkü MetaMask wallet'ımız Immutable Password'la değil, yanlış anlamayın. Normal Immutable wallet'ımızla aynı olduğu için bir sıkıntı olmayacağını söylediler ama ben yine de detayları aktarıp yine de bununla ilgili bir tweet atarım wallet bağlamayla ilgili. Buraya ben MetaMask'ımı bağladım ve burada görevler var. Mesela diyor ki buradaki daha demin girdiğimiz dungeon'ın boss'unu öldür. Bir de daha demin hani çıktım ya oradan, burada daha güçlü yer diye. Onun boss'unu öldürme görevi var. Bu iki boss'u öldürdüğümüzde görev yapmış oluyoruz. Ve bu boss'ları öldürdüğümüzde arkadaşlar görevler tamamlanıyor. Sonra Twitter'ını bağla diyor. Sonra takip et, RT, MT görevleri var arkadaşlar. Bunları da yapıp onaylattıktan sonra, ne kazanıyorsunuz? Burada arkadaşlar 5K Chrono Points kazanıyorsunuz. Bu Chrono Points'leriniz oyun çıktıktan sonra token'e dönüşecek. Yani sizlere bu Chrono Points'leri airdrop olarak verecekler. Burada Games.gg XP'si kazanıyorsunuz. En önemlisi bu.
Adventure NFT arkadaşlar çekilişine katılmış oluyorsunuz. Bu Adventure NFT çekilişi ise arkadaşlar tanesi yaklaşık kaç dolar? 2000 dolar olması lazım. Bu çekilişte size çıkarsa bir tane de Adventure NFT verecekler size dostlarım. Çok önemli. Bu da arkadaşlar oyun gerçekten büyük güzel bir airdrop alabilir. Aynı zamanda şöyle göstereyim sizlere. Immutable oyunlarından bir tanesi olduğu için belki ileriki zamanda Immutable Gem de verebilirler. Yani şu anlık net bir bilgi yok orada. Ama hani bunu da kazanabileceğimiz için ben oynuyorum. Bu özellikle çok önemli ve almak gerçekten çok kolay. Oyuna girip bir 2-3 saat oynasanız bossları kesersiniz diye düşünüyorum. Oyundan atma gibi sıkıntılar yaşanabilir ama bunların çözümünü yavaş yavaş yapmaya çalışıyor ekip. Burada görevler 5 gün 21 saat var diyor. Galiba 3 gün 21 saat var. Oyun biraz ertelendi. O yüzden mümkün olduğunca erken yapmaya bakın arkadaşlar diyorum sizlere. Zaten Guild of Guardians videosu da gelecek ilerleyen günlerde. Bu projemiz arkadaşlar yapılması gerekenler Chronoforce ile ilgili böyle wallet'ımızı da böyle bağlayıp buradan görevleri yapıp buradan kesin token'i alabiliyorsunuz. Buradan XP alıyorsunuz Gamesgg GG'den. Adventure NFT de şansa göre geliyor dostlarım sizlere. Burada 5119 kişi gösteriyor ama bunlar katılanlar tamamlamış değiller. Yani bunun 3000'i tamamlasa 3000 kişi falan olacak. Yani çok fazla kişi olmayacak arkadaşlar. O yüzden yapmayı unutmayın bunları diyorum. Ve oyunu oynadığınızda da belki Immutable Wallet'ınızda da ekstra bir şeyler verebilir. Burası hariç dostlar. Ben şu anlık size burayı anlattım. Bura hariç ekstra da bir şey verebilirler diye düşünüyorum. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Beğeni, RT, like vesaire atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerde sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.